Abi T P'yi ne yapacaksın? Ne işine yarayacak? Fight'te T P atıp ne yapacaksın? Sorunun cevabı şu an videoda. Tak kaydı. Canlarım, videoya hoş geldiniz. YouTube tayfaya selam veren Twitch tayfanın içinde Can Yüksel Karsu oynuyor. Hem de T P'li. Karşımızda Ekko var. West'in Diamond üç seksen L P'sindeyiz. Bu maçı winleyip direkt Diamond ikiye yol alıyoruz. Bugün sadece win aldık. Bir lose aldık. Nazar boncuğu lose'u. O da yeni ilk maçıydı. İlk bir maçtan bir şey olmaz. altı win almışız. Bir lose'dan bir şey olmaz. İtem mi? Pardon. Okey okey okey. Tamam. <laughs> Ya bak konuşurken Konuşurken oluyor bazen öyle şeyler chat. Nazar boncuğu dediğim gibi. Haydi video geçelim. Ama T P vardı şimdi. Yani T P atardık en kötü. Gelirdik geri. O yüzden bir şey olmaz. En kötü T P'miz vardı. Koymaz. S C S C. Kankalar şimdi Ekko matchup'ı rahat matchup. En azından ormanımızda bir tehdit olmayacak bizim. Kafamız rahat olacak işte counter jungle yiyeceğiz falan diye bir tehdidimiz yok. T P'yi o yüzden aldım. Normalde flash falan da girilirdi ama T P ile her yerde olacağız. İnanmıyorsunuz, troll sanıyorsunuz ama West'in diğer iki elosunda yapacağız şimdi bunu. Bir anda topa T P atacağız. Bak top, topa yürüyeceğiz. Bota ulti atacağız. Bir de T P atacağız. Düşünsenize üç yerde aynı anda olan Karthus her yere gank atmış olacağız bir saniye içerisinde. Denemelik zaten, bunların hepsi deneme. Dediğim gibi West'te denediğim, West demişim, N A'de gördüğüm bir adamın taklidini yapıyorum şu an bu T P'yi kullanarak. Bu build'i falan aldık çaldık zaten on numara build oldu. Yeni Karthus build'imiz artık oturdu. Bir sıkıntı yok o konuda. Yapmamız gereken T P ile iyi olacak mı olmayacak mı? Onun kararına varmak. Oynadık bu arada T P'li bir maç. Güzeldi. Ama ondan sonraki maçlarda genelde karşımıza Rengar, Kha'Zix gibi şampiyonlar geldiği için Exhaust girdim. Exhaust'u da severim bu arada. Ya da adamların ayağını kırmak gerekiyorsa, topal bırakmak gerekiyorsa Exhaust'u T P yerine kesinlikle almalıyız. Flash'tan biraz vazgeçmeye çalışıyorum ki böyle karşı değişik bir bozuk bir build yapmaya çalışıyorum. Bu adam ne yapıyor, bu adam ruh hastası falan desin diye çalışıyorum biraz da millet. İyi gidiyor şu anlık. Karşıda Soraka var. Gün geçmiyor ki karşı takım beni counterlayan hero'lar almasın. Ama bir şey olmaz. Soraka'yı keseriz. O zaman ilk item olarak Morelli'yi erkenden almamız gerekiyor demek ki. Aa, smite atmayı unuttum. Neyse sorun değil. Gayet iyi. Morelli'yi erkenden alacağım. Bot scuttle'a gideceğim. Ekko burada şu anda. Lan dedim ki Ekko'lar counter jungle gelmez dedim. Adam counter jungle geldi ama. Yani flash attı. Soru işareti. Yani flash atıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Smite atıyorsun. Ama başaramıyorsun kardeşim. Oradaki gücümüz Peksimet'in verdiği bozuk bir güçtü. O can yenilemesini gördüğünüz chat. Adam smite attı, flash attı, bilmem her şeyi denedi ama Peksimet rünü, Peksimet rünü orayı bozan rün oldu chat. Her şey yolunda. Flash atmadık, bir şey yapmadık. Sakiniz gayet. Ne exhaust atsak zaten rahat kesecektik. Ama biz hiçbir şey atmadık. Sen bir E'ni at, at oradan. Hmm.
İyi. Benim için worth'tür bu. Potum gelmiş, sonradan mı geldi, yeni mi geldi bilmiyorum. Pot basardım. Ha, son saniyede gelmiş. Yayın tekrarına baktım. Son saniyede gelmiş potum. Yapacak bir şey yok. O yüzden üç basamadık değil. Baktım yayın tekrarından son, son saniyede gelmiş. Saniyenin son saniyesinde gelmiş. Yapacak bir şey yok. Burası gayet worth. Gayet olur yani burası. Atayım mı ki T P ya? Hani bir akıllı sensin kanka. Hmm, bu yardım lazım. Ne oldu burada ya? Chat burada garip bir şeyler oldu. İyi, iyi, iyi. Garip bir şeyler oldu son derece. Anlamsızdı. Bizim çocuğu kurtarmak için attım o T P'yi. Aatrox ölecekti yoksa. Çok temiz bir T P kullanımı diyemeyiz buna. Ama iyi olduğunu söyleyebilirim. Talon burada. Bunlar burada. Viktor'un ölmemesi lazım. Ve bana da yardım lazım. Lan bir tane daha vursa var ya. Yat aşağıya Ekko. Yat aşağıya Ekko. Yat aşağıya kardeşim. Yat aşağı. Oğlum bu çocuk çok terbiyesiz. Yok bizim Blue'yu alacakmış. Yok bilmem ne. Bir, yani ben Talon'u kesiyorum bir yandan. Bakmıyorum bile Talon'u kestiğime. O adam benim orada Blue'yu çalmaya çalışıyor. Terbiyesiz terbiyesiz oyunlar. Burunlarını kırıp geçiyoruz bunların ya. Oynayışlara bak adamların. Bronz Elomu mu? Bronz Elomu. Bronz Elomu. Bronz Elomu. Bronz Elomu. Aynen. Bronz beşiz kanka şu anda. Bronz beş aradayız. Takılmaca biliyorsun. Biz anca bronzda oynayabiliyoruz zaten. Yok abi o anlamda değil, rakipleri outclass ettin. Senin ben canını yerim. Senin ben canını yerim kankam. Tık mı orayı? Yani senin E'nin geri dönüş yerine atıyorum ben o Q'yu. Sen hala yok taklacı güvercin falan havalarındasın. Yat aşağıya geç. Az daha vur be. Az daha vur canımın içi. Çok iyisin. Ben daha fazlasını alacaktım da. Adam ölmüş neyse böyle. Aynen öyle. T P var, bakıyorum sağa sola T P'lik bir şey var mı? Bak bir gözüm orada, bir gözüm. Bir gözüm topta, bir gözüm botta. Bir şey olursa T P'yi yapıştırıyorum kardeşlerim için. Gank yerlerse falan. Attım T P'yi.
Attık da. Elvin T P attık bir anda. Olsun olsun olsun. Eyvallah. Bir şey olmadı ya. Ben devam edecek rakip takım sandım da etmediler. İyi. Karsu T P çok iyi. Deneyin. Çok iyi chat. Öldük. Oğlum biz niye ölmüyoruz lan? Elle bir sinerjimiz var mı ki? <laughs> Yatın aşağıya. Şimdi chat burayı çok temiz oynadık. Yavaş yavaş sakin sakin yürüye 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 yürüye. Burayı iyi oynadık. on numara. Keşke bir de Mejai'yi alsaydık yalandan. Tertemiz ya. Yakala. Yakaladım mı onu? Adamın dibi misin sen? Bana faker demeyin. Bana faker demeyin. O Q yanlışlıkla tuttu. Şey Queen'e atmadım yani. <laughs> O Q'yu Queen'e Queen'e atmadım. E, Renekton'un gideceği yere attım. T C kanka. Ya T P'lik hiçbir olay yok ya. Direkt biliniyor bizim çocuklar. Attım ultiyi. Yani bir kill aldım ya. Çok da gerekli değildi. Mejai'm yokken bu ultileri atmak istemiyorum ama takım arkadaşım isterse atmak zorunda kalıyor. Burada açgözlü avcı ile canını şöyle fullüyoruz chat. Potu her zaman bir tanesini elinde tutuyorum ki üzerime bir anda baskı geldiği zaman zınk uçu vereyim. Potu o yüzden saklamak önemli ve son anlara kadar tutmak önemli. Bittiği anda pot doldurabiliriz elimizden giderse ikinci ürün çöpe gidiyor demektir çünkü. İkinci ürünün amacı o. Early game için. Potu bastım burada. O ne oğlum ya. Aatrox çok kızmış. Aşırı kızmış bu Ekko'ya, ondan böyle oldu burası. Atıyorum T P'yi. T P'yi attığım anda bir anda olay yerindeyiz chat. Görüyorsun. Abi neden T P aldın? İşte bu yüzden T P aldım kardeşim. T P'yi görüyorsun. Şimdi bu T P olmasaydı e, bu double kill olmayacaktı. Bu double kill olmasaydı Baron'u alamayacaktık. Baron'u alamasaydık gibi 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 böyle giderdi daha chat. O yüzden yaşasın T P.
Kestiler tamam ya. Let's go. T P'yi görüyorsun. Ameno. Rasime. Ah be var ya. Mejai olsaydı o da ölecekti de. Biraz A P'miz az kaldığı için ölmedi adam. İyi vuruyoruz, iyi iyi. Eski bize gösterdin T P almayı falan diyen var mı? Ee, ölmedi adamlar. Base atmadık diye. YouTube tayfa. Biz her gün yayındayız. İnsanlarla beraber, chatle beraber her gün yayındayız. Artık yayınlara gelir misiniz? Bak her gün diyorum, her gün. Her gün yayındayız. Maçların içinden geçiyoruz. Ve siz hala yayınlara gelmiyorsunuz. Bak ultiye bak, bak damage'e bak, bak ulti atıyorum, bak damage'e bak. Görüyorsun. Artık yayınlara gel, olur mu? YouTube tayfa. Güzel maçtı. Eğlenceli, sardı falan fişman derken oyunu bitirmediğimiz aklımıza geldi bir anda. <gasps> Soraka'ya base'de tek mi attık biz? Soraka? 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 İyi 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 Soraka. Soraka kardeşimize buradan rahmet. Mekan cennet olsun kardeşimiz. Abi güzel maçtı. on numaraydı. E dediğim gibi yayınlara lütfen gelmeyi unutmayın YouTube tayfa. Sizleri seviyorum. Gör bir saniye. Hasarlara bakmayı unuttuk. Hasarlara da bakalım yalandan. on üç L P ne ya? Kanka on üç L P gelecekse biz nasıl kasacağız bu arada? on üç L P ne alaka? Abi bak. Bak. otuz dokuz e, kırk bir bin üç yüz yetmiş yedi kırk iki üç yüz otuz. Ah be, geçememişiz lan. Adamı geçememişiz ya. otuz, üç yüz otuz dokuz, üç yüz, evet geçememişiz. Neyse olsun. otuz damage'le, otuz damage'le. on üç L P ne kanka? Nasıl bir alacağız böyle? Neyse. YouTube tayfa. Görüşürüz canlarım. Görüşmek üzere.